Merhaba arkadaşlar, ben Burak Can Korkmaz.
Ben Yiğit Demir Ertem.
Ben Kaan Osman'dan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir toplantı videosundayız.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi aynen evet arkadaşlar, toplantı videosundayız. Üçüncü e, Minecraft videomu açıklamıştım. Ben survival yani hayatta kalma modu oynuyorum. Burak da yaratıcı modda oynuyor. Yani creative modda. Ee, bu creative modlarda oynuyoruz. Biz şimdi geçmişe artık bayağı gelişmiş bulunuyoruz. Zaten duyurumuzda da söylemiştik, artık oyun videolarımızı çekeceğiz. Ee, artık böyle sohbetleri falan biraz e, mola vereceğiz. E, oyun videolarımızı çekeceğiz. Bu oyun videolarımızı beğenme ve yorumlarımız arttı. Aboneliklerimiz arttı. Bu bizim için büyük bir adım. Rakiplerimiz arttı. E, YouTube'un algoritması da bizi kabul etti artık. Yani yazar yazar ilk başta bizi gösteriyor. Bu bizim iyi, için iyi bir şey adım oldu. Bandicam'ı da bir kısa videolarda kullanacağız. Şimdi neydi Burak ismi?
Screen recorder.
Evet, onun zaten tanıtımını da yaptık. Bandicam'ı da yaptık. E, Hepper algoritması kabul etmedi YouTube'un. E, bu sebepten dolayı bu uygulamayı seçtik. Bandicam'ı bıraktık. Onu kısa videolarda çekeceğiz. E, şimdi şöyle bir planlama yaptık arkadaşlar biz. Bu e, benim şahsi videolarımı Intro Gamer'da da görebileceksiniz. Osman Kaan'ın da şimdi e, şahsi videolarını görebileceksiniz.
Git on yedi.
Burak'ın de şahsi videolarını orada görebileceksiniz.
Hı hı.
Ve grup çektiğimiz videoları da görebileceksiniz. Ee, biz şimdi bu Intro Gamer'ın şifresi üçümüzde de var. Şifresi bilmem ne falan gereken her şey üçümüzde de var.
Evet. Aynen.
Fakat e, bu kendi çektiği Kaan'la Burak'ın kendine çektiği videoların hepsi e, oradan görebilirsiniz. Ama ben şimdi şifremi ve YouTube'daki e, ismimi hatırlamadığım için sebebiyle bu e, şey yapamayacağım. Yani riske atmak istemiyorum. Unuttum falan onları yapabilirim ama riske atmak istemiyorum. Şimdi olmazsa diye. Bu sebepten dolayı benim kendim çektiğim videoları e, şeyde de görebileceksiniz.
Evet arkadaşlar, bu arada ben kendi çektiğim videolardan biraz bahsedeceğim.
İnternet.
Ee, bildiğiniz gibi e, aslında bilmiyorsunuz söyleyeyim. Ee, Kaan'la biz bu Motel serisi yapıyorduk ama oyun e, an, işte oyunun kurucusu e, anlaşamadığı için o sitelerle, ortak olduğu sitelerle e, bu motele benzer diğer oyunlarda kapatıldı. Sadece Habbo duruyor. Ondan biraz devam edeceğiz. O da çok sık olmayacak. E, G T A beşe bugün
Benim sesim gelmiyor.
Be, ne?
Yok geliyor, problem yok.
Ha tamam. E, bu benim şey e, işte G T A beşe başladım. Bugün de ilk videosunu koydum zaten. E, ona da sık sık olmaya, olmasa bile devam edecek.
E, bu hafta sonu video çekemeyeceğim ben. E, kendi Evet, çünkü benim haftaya sınavlarım var.
Onun yerine ben çekeceğim arkadaşlar. Ee, Burak'ın üç tane sınavı olması sebebiyle e, gene size verdiğim sözleri tutmak amacıyla ben çekeceğim. Hem creative çekeceğim hem de survival çekeceğiz arkadaşlar.
Ha, kreatif demişken
Ee, bu sırada da ben beş bölüm e, Minecraft çekiyorum çünkü ev yap kur, ev yap kur nereye kadar? Ee, yani bunun sonu olmaz. Burak altı bölüm çekecek ama ben e, hafta sonunda nasıl atabildiğini, işte ne bilmem ne nasıl yapıldığını falan hepsini göstereceğim.
evet arkadaşlar, ben de e, kreatif demişken aklıma geldi. Minecraft kreatif şeysinin işte dört tane videosunu çektim. Bildiğiniz gibi e, kale yapıyordum. İşte en son zindan yapmıştık. Iron Golem'i sıkıştırmıştık. E, tuzak kurmuştuk. E, işte ok atar ve toplar yapmıştık. Kalenin içini düzenlemiştik. Ve kaleyi zaten yapmıştık. E, bu dört videoda bunları yapmıştık arkadaşlar. E, başka arada şey şey videoları gelecek işte, tanıtım videoları falan. Mesela Screen Recorder tanıtmıştım. Artık ben onu kullanıyorum zaten. Bandicam'i tanıtmıştım.
Tabii, tamamen grup olarak onu kullanıyoruz. Çünkü yani HyperCam'ı zaten e, YouTube onaylamıyor. Bandicam da kısa bir süreli yani satın alma falan diyor. Bu screen'i kullanacağız arkadaşlar bir yer, yani bir yerden sonra nerede böyle şuraya yerle o hesaptan gidiyoruz. Ee, bir de arkadaşlar bizim, yani benim daha doğrusu Burak'ın ne çekeceğini hiçbir fikrim yok. Ee, zaten Kaan bize ortaklaşa şeyler yapıyor. Ee, onlar hafta çekiyorsunuz değil mi bundan? Yani biraz bir süre.
Aha, aynen.
Ee, ben de bundan sonra Unturned'ı çekmeye başlayacağım Minecraft bittikten sonra arkadaşlar. Ondan sonra işte Far Cry falan ee, yok Far Cry diyorum, Crysis olarak gireceğim. Sonra G T A beş videoları çekeceğiz. Online videoları çekeceğiz. Böyle gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bu arada söylemek isterim. Ee, şey e, ben zaten vloglar çekiyorum. Kendimi gösteriyorum ara sıra. Ee, PlayStation'ı tanıttım. Nasıl kullanılır? Yani ne, neylerim, oyunlarımı falan gösterdim. Yiğit, söz sende.
Ee, <laughs> evet arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda da ben de PlayStation dört almayı düşünüyorum. Ee, alacağım belki şimdiden kesin olmuş olabilir. Ee, yani oldu da. Ee, PlayStation dört oyunlarının da videolarını çekeceğiz. üçün de videolarını çekeceğiz. Xbox'ın da Kaan'la beraber çekeceğiz.
Ben mi?
Arkadaşlar toplantımızı şimdi şimdiden bırakmak istiyoruz. Yani bitirmek istiyoruz çünkü ne var ne yok her şeyi anlattık.
Ben de çekemezsin.
Bazı şeylerimiz bize kalmasını istiyoruz.
Yiğit.
Diğer söz ekleyecek arkadaşlarım var. Ne?
Yiğit. Ee, Ben de çekemezsin sen.
Dinliyorum. Neden?
Abi e, çünkü benim golden falan yok Xbox'la.
Ha, tamam. Ee, onu falan halledeceğim ben arkadaşlar. Ee, Gold falan Kaan'la onları şey, o, onları anlatmadık biz. Onları anlatacağız sonra. Ee, yani Xbox'ta da çekeceğiz arkadaşlar. Burak, sen ekleyecek misin bir şey?
Ee, son bir şey ekleyeceğim. Ee, benim okuldan işte Kaan'la bizim okuldan bir arkadaşımız var. Berkay. Ee, o da isterse pazartesi günü soracağım ona da zaten. Ee, isterse bize e, kanala işte eklemeler yapabilir. Mesela ben ona hep şey diyorum, Hitman çek falan diyorum ama e, yani kendi isterse gelebilir. Bu arada e, Kaan'la biz zaten aynı dershaneye yazılacağız. E, ondan dolayı Kaan'la daha sık görüşüp ne videoları çekeceğimizi daha çok iyi, yani daha çok konuşabiliriz.
Tamam.
Ee, evet arkadaşlar, ben şunu da eklemek istiyorum. Şimdi bana genelde diyorlar e, sen bu Minecraft'ta creative e, şey survival yani hayatta kalma modunda çekerken hile mi yapıyorsun diyorlar. Dedim üçüncü videoda da açıkladım. Şimdi açıklamak istiyorum. Yani ben de hile yapsam o videoda hani biraz güzel bir üçüncü videoda güzel bir yer. ikide de gördünüz. birde de gördünüz. Güzel bir yer denk geldi. Hızlıca tak tak her şeyi yaptım. Cam falan her şeyini yaptım ama yani hile yapsam bir kere çekerken bir de biraz kasmış olabilirim ama ikide kasmadı, üçte de kasmadı. Yani problem olmayacak. Zaten kesinlikle üçte anlayacaksınız nasıl yaptığımı. Yani kasmadı, kesinlikle hile yapmadım. Bu zaten üçüncü bölümde de bir yerden sonra köylüler falan çıktı karşıma. Yani hile yapmış olsam köylüler olmazdı. Böyle şeyler falan yani. Hile yapmış olsam daha gelişmiş yapardım.
Evet, bu arada şey, ben de köyün seed'ini söyleyeyim. Ee, yetmiş sekiz kırk beş yazıyorsunuz arkadaşlar e, seed bölümüne. E, direkt köyün karşısında doğuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar toplantıyı burada bitiriyoruz. Ee, yorum yapıp beğen, beğenmediklerinizi gösterirseniz yani e, bu işlemleri yaparsanız bizim için e, büyük gene büyük bir adım atmış oluruz.
Like atmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.
Ha.